Arkadaşlar selamlar, iyi hafta sonları, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bu videoyu pazar akşamı atacaktım ama pazar akşamı biraz geç olabilir. Çünkü arkadaşlar görmüyor, bazı arkadaşlar. Bugün anlatayım da işte bu akşam olsun, yarın olsun görsünler. Tekrar belirtmek istiyorum çünkü çok önemli. Dediğim gibi geçen videoda belirttim. Yani iki üç videodur T L'de kalmayın, artacak her şey. Özellikle döviz artacak dediğimde gördünüz, gördünüz yani dolar dokuz T L'lere çıktı neredeyse. Daha da çıkacak arkadaşlar. En önemli veri, birinci verimiz dedim. Ne dedim? E, TÜFE oranı dedim. Bu da geldi dört Ekim Pazartesi günü, yani sabah saat onda hazır olun arkadaşlar. Buraya da yazdım zaten, görürsünüz. Çok önemli arkadaşlar. Yani almayanlar için de şöyle bir şey diyebilirim anca. Artık geç kaldınız. Ama hani pazar akşamı uygun fiyatlara, yani şu anki fiyatlar işte ufak tefek geri çekilme olursa zaten hiç kaçırmayın, alın. Pazar akşamı belki sanmıyorum ama haftaya çünkü yükselişle başlayacak her şey. Çünkü ekonomik verileri, yani bek-, enflasyon beklentisi bir otuz daha artacağı yönünde. En sonki gördüğünüz gibi yazmışım zaten on dokuz yirmi beşti. Bu sefer on dokuz altmış dörte kadar çıkacak demiş ekonomistler. Yani beklenti yüksek olduğundan dolayı T L biraz zayıflayacak arkadaşlar. T L biraz düşecek. Yani buna dikkat edelim. Pazartesi günü dört Ekim saat onda elinde dolar, altın, gümüş, diğer işte euro gibi emtia ve döviz olanlar hazır bulunsunlar. Beklenen veri geldi arkadaşlar. dört Ekim sabah onda pazartesi günü. Uyumayın, dikkat edin. Bir onda mola verin. Yani bir anda fırlarsa bozabiliriz arkadaşlar. Tekrar iyi hafta sonları arkadaşlar. Pazar akşamı ben gene inşallah, işlerim yoğun ama inşallah videoyu atabilirsem atarım arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.